Rezum tedavisi bize prostat büyümesine bağlı işeme bozuklukları nedeniyle gelen hastalarda yeni uygulamaya başladığımız bir ameliyat yöntemi. Bunun aslında diğer yöntemlere göre oldukça önemli farklılıkları ve üstünlükleri var. Bu tedavi prostat büyümesine bağlı işeme bozukluğu yaşayan, bizi sık işeme, geceleri sık kalkma, idrar gücünde azalma, idrar akışında azalma gibi yakınmalarla başvuran ve bu nedenle de ilaç tedavisi kullanmış fakat bundan fayda görmemiş hastalara önerdiğimiz tedavi yöntemlerinden biridir. Aslında prostat büyümesi problemi yaşayan hastaların çok büyük bir kısmına uygulanabilecek olan bir yöntem. Bizim için en büyük kısıtlama, en büyük sınırlama prostatı aşırı büyük olan hastalar. Yani 80 gramın üstünde prostatı olan hastalarda yapılmasına rağmen, zaman zaman yapılmasına rağmen ama henüz güvenliği ve etkinliği tam olarak gösterilememiş bir yöntemdir. Rezum su buharı ile yapılan bir ameliyattır. Yani hiçbir şekilde dokuyu kesmeden sadece prostatın içine su buharı enjekte edilerek ve kapalı yöntemle uygulanan bir ameliyattır. Avantajları şöyle: bir kere ameliyat süresi oldukça kısadır. Diğer bütün prostat ameliyatları bir saat civarında sürerken, en iyi ihtimalle bir saat civarında sürerken Rezum ameliyatını biz 10 dakika gibi kısa bir sürede gerçekleştirebiliyoruz. İkinci en büyük avantajı sadece genel ve spinal anesteziyle değil, gerektiği zaman lokal anesteziyle, yani hastalarımızı uyutmadan bile çok rahat bir şekilde bu ameliyatı uygulayabiliyoruz. Ve tabii lokal anesteziyle yaptığımız zaman hastalarımızın hastanede yatmasına da gerek olmayabiliyor. Bir de tabii en önemlisi diğer prostat ameliyatlarının hemen hemen hepsinde gördüğümüz cinsel fonksiyon bozuklukları Rezum ameliyatından sonra neredeyse hiç görülmemekte. Özellikle ejakülasyon dediğimiz meninin dışarıya çıkmasıyla ilgili olan komplikasyonlar iyi huylu prostat büyümesi için yapılan bütün ameliyatlardan sonra hem de yüksek oranda %70-80'ler oranında görülebilmektedir. Rezum ameliyatından sonra ise hiçbir erkek cinsel fonksiyonunda ameliyat öncesine göre bir bozulma biz genellikle görmüyoruz. Evet, öncelikle tabii bu ameliyatın uygulandığı grup bahsettiğim gibi prostat büyümesine bağlı işeme bozuklukları olan hastalarımız. Biz genel olarak zaten bu hasta grubunda öncelikle medikal, yani ilaç tedavisini öneriyoruz. Ama hastaların bir kısmı bu ilaç tedavisinden yarar görmüyorlar. İşte bu hastalarımız bizim için değerlendirmeye aday hastalar. Hastalar bize başvurabilir, hastalarımız bize başvurabilir. Biz onları hem genel prostat sağlığı açısından değerlendiririz, hem kanser risklerini tararız, hem de Rezum için uygun olup olmadıklarını değerlendirdikten sonra uygun hastalarımızda bu işlemi uygularız.